O zaman burada durma.
Ben asarım anne. Hemen beni nasıl kovuyorsun?
Burada dur.
Aydın geldi gidiyor.
Kovmuyorum.
Yani git.
Hayır.
Bırak oraya, ben asacağım. Bırak.
Sen bilemezsin bunu.
<laughs> Ya niye ben bilemem? Eğilme oradan.
Aa, ben biliyorum eğilmemeyi.
Sen ne istiyorsun kızım? Ha?
O da beni istiyor.
Bak bak bak, seslere bak bak. Ne istiyorsun? Ben seni biraz keseyim mi ağzını gözünü? Kuzu.
Ağzını gözünü mü?
Gel birazcık öpeyim ben seni, öpeyim birazcık ya. Ben senin yaptığını aynısını yapıyorum. Niye bilemeyeyim?
Büyük ya.
Ha? Onu da Allah'ın güneşi kurutuyor.
Haydi. Otur. Ay, ay içeriden güneşten görünce gözüm kamaşıyor.
Anne, patlıcanları saydım. Şeyleri de saydım. Tamam mı? Saydım ona göre. Efendim hoş geldiniz.
Buyurun.
Canım benim, hoş bulduk. Aydın gel, seninle bir hesap yapacağız.
Bitti ya hesap.
Hayır, bitmedi.
Yaptık.
Canım, hayır, Allah'ın aşkına.
Ne hesabı ben anlamadım ki.
Hayır. Aa.
Anlamadın değil. Şimdi o 100 lirayı veriyorsunuz bana, buradan alıyorsunuz.
Niye?
Ne?
Şeye adama vermişsin. Benim 150 lira vermem lazım sana.
Ya Allah ay.
Hayır Aydın, lütfen. Sonra bir şey diyemeyeceğim.
Ne?
Sema Hanım yapma.
Kesme istemeyeceğim senden.
Hayır olur mu şimdi, onun bir şey yok. Bırakın onu, geçin artık.
Hayır, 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 lütfen.
Tamam, anneme verir.